İnsan çok sevdiği birini toprağa verince bir parçası da onunla birlikte gömülüyor. Ve bir daha hiç eski kendin gibi olamıyorsun. Başın sağ olsun Zinet.
Senin de acın varmış. Karını toprağa vermişsin. Senin de başın sağ olsun.
Sağ ol. Ne güzel söyledin. Evet, benim bir karım vardı. Ve ben onu toprağa verdim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
İyi. Öyle olsun bakalım. Ahmet Bey ne zaman isterse Deniz kızına ulaşsın. Deniz kızı müfettiş ne zaman isterse anca o zaman.
Zinet nerede?
Ahmet Bey bahçedeydi, onun yanında kaldı.
Gömdünüz mü Meryem'i?
Gömdük.
Zinet karısı kızıyla birlikte gömüleydi keşke.
Gelsin de duyup paralasın seni.
Kimseden korkum yok benim. Sen kork Zinet karısından.
Aa, niye korkacakmışım be?
Onu kendine soracaksın.
Ne zırvalıyorsun sen be? İyice kafayı yedin ha.
Yarası olan gocunur işte.
Hücre senin aklını başına getirmedi galiba.
Ne oluyor Yasemin? Gene mi girdiniz birbirinize?
Yok bir şey.
Benim içime ateş düşmüş. Çekemem gürültünüzü. Hepiniz susacaksınız.
Gel otur şöyle. Kızının ruhuna helva kavurdum. Önce duası edilir, sonra da helvası yenir. Ruhuna el Fatiha. Amin.
Yağmur başladı.
Rahmet yağıyor.
Kaldırılan cenaze sonrası yağmur yağarsa...
Gökler ağlıyor denir. Gökler ağlıyor gidenin ardından. Meryem'in ardından. Kızımın ardından.
Avucuna düşecek bir yağmur damlasını mı bekliyorsun?
Ne kadar safça değil mi?
Niye safça olsun? İnsan içeride yağmuru çok özlüyor.
Yine gözün doldu Beray. Kızını mı özledi? Yok mu bir çaresi?
Var. Ahmet Bey'le konuşacağım. Cengiz'e söylesin getirsin bir an önce kızımı.
Sarışın yakışıklı olan gardiyandı değil mi?
Gir. Siz çıkabilirsiniz. Gel Beray.
Nisan burnumda tütüyor Ahmet Bey.
Bugün yarın getirirler Nisan'ı.
Siz konuştunuz mu?
Fırsatım olmadı.
Onlar da aramadılar.
Ben Cengiz'le konuşacağım. Nisan'ı alıp buraya gelmesini söyleyeceğim. Merak etme.
Sana çok kırgınım Ahmet.
Asıl ben size kırgınım anne. Tansel Hanım'a benim özelimle ilgili bir sürü şey anlattınız. Meslek hayatımı tehlikeye attınız, farkında mısınız?
Ben hiç senin meslek hayatını tehlikeye atmak ister miyim? Senin iyiliğin için yaptım ne yaptıysam. Ahmet, neyin var?
Bilmiyorum neyim var anne. Ben gideyim.
Ben biliyorum senin derdini. O mahkumun intiharı seni çok sarstı. Selma'yı hatırladın değil mi?
Ben kimseyi mutlu edemem anne.
O nasıl söz? Kabul et artık. Selma dertli bir kızcağızdı.
Onu intihara ben sürükledim. Öyle yanı başımda mutsuz ve çaresiz kala kaldı. Ve ben de bunu göremedim.
Senin bir suçun yok. Üzülme.
İyi geceler anne, ben gideyim. İyi geceler.
Canım hoş geldin. Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Seninle konuşmak istiyorum Hilal.